İnsan vücudunun gizli süper güçleri.
Vücudumuz inanılmaz bir makine aslında. Özellikle de modern hayatın konforu içinde çoğu zaman unuttuğumuz, derinlerde bir yerlerde saklı kalmış bazı yetenekleri var. İşte bugün vücudumuzun o gizli kalmış süper güçlerine hep beraber dalıyoruz. Vücudumuz aşırı bir stresle karşılaştığında hayatta kalmak için milyonlarca yıldır geliştirdiği o ilkel mekanizmaları bir anda devreye sokuyor. Ve bunlar öyle sadece iradeyle falan olan şeyler değil, hayır hayır. Biyolojimizin en derinine işlenmiş adeta birer hayatta kalma kodu bunlar.
İlk durağımız belki de en temel içgüdümüz, nefes almak. Peki ya nefesimizi tuttuğumuzda ne oluyor? İşte vücudun ilk süper gücü de tam bu noktada sahneye çıkıyor.
Buna bilimde memeli dalış refleksi deniyor ve gerçekten inanılmaz bir şey. Bu sizin kontrolünüzde olan bir şey değil, vücudunuzun bir anda kontrolü ele alıp sakin ol bu iş bende dediği bir an. Özellikle yüzünüze soğuk su değdiği anda vücut anında acil durum moduna geçiyor.
Peki nasıl çalışıyor bu refleks? Aslında iki temel şey oluyor vücutta. Birincisi, kalp atışınız oksijeni idareli kullanmak için bir anda yavaşlıyor, hem de ciddi oranda. İkincisi, vücut resmen bir triyaj yapıyor. Kanı kollardan ve bacaklardan çekip en değerli organlara, yani beyin ve kalbe yolluyor. İşte serbest dalgıçların dakikalarca su altında kalabilmesinin sırrı bu. Ve bu sadece onlara özel bir şey değil, sabahları yüzünüzü soğuk suyla yıkadığınızda bile bu kadim mekanizmanın minik bir versiyonunu tetikliyorsunuz.
Tamam, su altındaki bu inanılmaz adaptasyondan çıkalım şimdi ve kendimizi buz gibi soğuk bir ortamda düşünelim. Çünkü vücudumuzun kazanmak için tasarlandığı bir başka savaş da bu. Buzul savaşları. Soğukta vücudun tek bir ama çok kritik bir görevi var. İç sıcaklığı ne pahasına olursa olsun otuz yedi derecede sabit tutmak. Çünkü bu sıcaklık bir düşmeye başlarsa, yani hipotermi, hayati tehlike kapıda demektir. İşte bu yüzden vücut bu sıcaklığı korumak için resmen elindeki her silahı kullanır.
İki ana stratejisi var. İlki hepimizin bildiği titreme. Kaslarımızı istemsizce kasarak ısı üretiriz ama bu enerjiyi de sünger gibi emer. Asıl ilginç olan ikinci strateji, vazokonstriksiyon. Yani cilde yakın damarların büzülmesi. Vücut sıcak kanın dışarıyla temasını keserek ısıyı merkezde, yani hayati organlarda tutmaya çalışır. Bunun bedeline mi? Parmaklar, kulaklar, burun gibi uzuvları donma riskine atmak. Yani vücut resmen bir seçim yapıyor ve hayatta kalmak için gerekirse uzuvlarını feda edebileceğini söylüyor.
E, madalyonun bir de öbür yüzü var tabii. Hadi şimdi tam tersine bakalım, yani aşırı sıcağa. Unutmayın, sıcak da en az soğuk kadar, hatta bazen daha bile tehlikeli olabilir. Ama merak etmeyin, vücudun buna karşı da dahice çözümleri var.
İşte burası acayip zekice. Bakın, vücut aynı sistemi, yani kan damarlarını iki zıt problem için nasıl kullanıyor? Soğukta ısıyı içeride tutmak için damarları büzüyordu ya, sıcakta tam tersini yapıyor. Damarları genişletiyor, sıcak kanı cilde pompalıyor ve vücudun yüzeyini adeta bir radyatör gibi kullanarak soğumasını sağlıyor.
Ve işin belki de en büyüleyici kısmı adaptasyon. Vücudumuz sıcağa maruz kaldıkça aklimatize olur, yani alışır. Peki bu ne demek? bir. Daha verimli terlemeye başlarsınız. Vücudun kliması güçlenir. iki. Teriniz daha az tuzlu olur, böylece hayati mineralleri kaybetmezsiniz. Ve üç. Kalbiniz aynı sıcaklıkla başa çıkmak için daha az yorulur. Resmen kendini güncelliyor.
Tamam, şimdiye kadar büyük resme baktık. Kan damarları, kalp atışı, terleme falan. Ama şimdi hadi mikroskopları çıkaralım ve işin en derinine, hücrelerimizin içine inelim. Çünkü asıl sihir orada başlıyor.
Hücre seviyesinde karşımıza üç tane mikroskobik süper kahraman çıkıyor. Birincisi mitokondriler, yani enerji santrallerimiz. İkincisi ısı şoku proteinleri. Bunları hücrelerinizin kişisel tamircileri gibi düşünebilirsiniz. Aşırı stres anında diğer proteinlerin yapısı bozulmasın diye hemen devreye girip onları koruyorlar. Ve tabii ki tüm bu operasyonu yöneten şefler stres hormonları.
Bu hormonlardan özellikle ikisi başrolde. Kortizol, uzun soluklu bir maraton koşucusu gibi enerji depolarımızı yavaş yavaş ve verimli bir şekilde kullanmamızı sağlar. Adrenalin ise o tam bir sprinter, yani yüz metre koşucusu. Ani bir tehlike anında o meşhur savaş ya da kaç tepkisini ateşleyerek saniyeler içinde bizi hayatta tutar.
Yani toparlayacak olursak, ister rekor kıran bir dalgıç olun, ister buzun ortasında hayatta kalmaya çalışan biri, bütün bu örnekler bize aslında tek bir şey fısıldıyor. İnsan vücudu inanılmaz derecede esnek ve dayanıklı. Zaten bu sözde tam olarak bunu özetliyor, sınırlarımız genellikle sandığımızdan çok daha ötede. Peki, tüm bunları öğrendik, harika. Ama asıl soru şu, içimizdeki bu uyuyan devi nasıl uyandıracağız? Bu inanılmaz potansiyeli günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Belki de asıl sormamız gereken soru şu, o çok sevdiğimiz konfor alanımızın dışına çıkmaya ne kadar istekliyiz? Belki de bütün bu potansiyelin kilidini açmanın anahtarı tam da orada gizlidir.